Bazı insanlar ilişkilerden gürültüyle çıkmaz, kavga çıkarmazlar, seslerini yükseltmezler, konuşmamız lazım demezler. Sadece yavaş yavaş geri çekilirler. Ve bunu bu kadar kafa karıştırıcı yapan şey şudur. Her şey yolundaymış gibi görünür. İlgi vardır, mesajlar vardır, gelecek planları vardır. Büyük bir olay yaşanmamıştır. Ama yine de bir şey değişmiştir. Psikolojide, ilişkilerde buna sessiz geri çekilme denir ve çoğu insanın sandığının aksine bu her zaman duyguların bitmesi anlamına gelmez. Çoğu zaman bu duygusal yüklenmeyle ilgilidir. Bir ilişkide duygusal yakınlık arttıkça insanlar çok farklı tepkiler verir. Bazıları kendini daha güvende hisseder, daha çok yaklaşır, daha çok konuşur, daha çok güvence ister. Ama bazıları için bu yakınlık tam tersine baskı yaratır. Bu insanlar için yakınlık rahatlatıcı değil, zorlayıcıdır. Partnerleri yanlış bir şey yaptığı için değil, yakınlık içlerinde bir korkuyu tetiklediği için. Sorumluluk korkusu, beklentiler korkusu, birini hayal kırıklığına uğratma korkusu. Sinir sistemleri duygusal yakınlığı kontrol kaybı riski olarak algılar ve beyin kontrol kaybı hissettiğinde rahatlama arar. Mesafe o rahatlama olur. İşte bu yüzden birçok ilişkide dürüstlük yerine sessizlik girer. Çünkü açıklamak savunmasız olmayı gerektirir ve savunmasızlık geçmişte acıyla eşleşmiş olabilir. Bu yüzden bunaldım demek yerine şu an bunu taşıyamıyorum demek yerine geri çekilirler. Daha az yazarlar, daha az paylaşırlar. Duygusal olarak yavaş yavaş kaybolurlar. Kaçınan bağlanma üzerine yapılan araştırmalar şunu gösterir. İlişkiler duygusal olarak yoğunlaştığında bazı insanlar içgüdüsel olarak duygularını kapatır. İlgileri bittiği için değil, fazla geldiği için. Uzaklaşmak onlara yeniden kontrol hissi verir ve bu durum ilişkide kalan kişi için çok yıpratıcıdır. Çünkü net bir bitiş yoktur. Sürekli konuşmaları tekrar edersin, mesajların tonunu analiz edersin, her şeyi didik didik edersin. Kendi kendine şunları sormaya başlarsın. Çok mu istedim? Yanlış bir şey mi söyledim? Yetemedim mi? Ama çoğu zaman gerçek şudur. Bir ilişkide yaşanan her duygusal mesafe kişisel değildir. Bazen bu, karşındaki kişinin duygusal olarak orada kalamamasıyla ilgilidir. Bunu anlamak, ihmal edilmeyi kabul etmek değildir. Birini beklemek zorunda kalmak da değildir. Bu, kendini suçlamayı bırakmak demektir. Çünkü birinin geri çekilmesi, senin değerinin ölçüsü değildir. Eğer bu anlattıklarım yaşadığın bir ilişkiyi hatırlattıysa ya da hala içinde olduğun bir durumu, yalnız değilsin. Ve ilişkilerde yaşanan bu sessiz dinamikleri umut satmadan, suçlamadan anlatan videolar istiyorsan kanala abone olabilirsin. Burada çoğu insanın yaşayıp adını koyamadığı ilişki kalıplarını konuşuyoruz.